Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. on birinci sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Fonksiyonlarda uygulamalar ünitesindeyiz. Test beşe geldik. Fonksiyon uygulamaları dört. Şimdi ne göreceğiz? Fonksiyonda değişim hızı ne demektir? Arkadaşlar tanımını ilk önce okuyalım. Sonra zaten zihne kalacak. Bir fonksiyonun grafiğinde belli bir aralıktaki kesenin eğimine fonksiyonun bu aralıktaki değişim hızı denir. Yani şöyle düşün. A B aralığı var. Yani zihnimizi o aralıkta kapatalım. Dışarısını düşünmeyelim şimdi. Şu aralıkta. Fonksiyonun grafiği nedir? Şöyle geliyor. İşte bu aralıkta fonksiyonun keseni, yani şöyle kesiyor fonksiyonu çizgi halinde. Tamam mı? Bunun eğimidir. Eğim nedir? Tamam, şu kesen bu ya. Bunun eğimi nedir? X ekseni ne yaptı? Pozitif yönlü açıyı alfa dese bunu tanjant. E, burada bilgim yok şuraya. Yöndeş açılardan buraya getiririm. Tanjant şurası bölü şurasıdır. Karşı bölü komşu. Peki karşısı nedir? Şurası nedir? Bak B yazdığımda çıkan görüntü F B. Yani şurası F B. A yazdığımda çıkan görüntü F A. Şurası da F A. Değil mi? Bak B'den A'ya çıktığımız zaten bu belli oluyor. B eksi A. F B'den F A çıktığımda da bu A. O zaman değişim hızı şöyle diyoruz bak. Dikkat et. Sınırların büyüğünden küçüğünü çıkarıyorsun. B eksi A. Büyüğün görüntüsünden de küçüğün görüntüsünü yukarı yazıyorsun. Sana değişim hızı verir. Bu mantıkla arkadaşlar doğrusal fonksiyonlarda değişim hızı sabittir ve x'in katsayısıdır diyoruz. Sorularda göreceğiz bunu. Aşağıdaki grafikte fx fonksiyonuyla başlangıçta suyun yüksekliği on altı santim olan su deposunun yüksekliğinin zamana göre değişimi verilmiştir. Buna göre bire üç aralığında ortalama değişim hızı. Bak değişim hızının pratiğini anlattık. Hangi aralıkta değişim? bire üç. Büyükten küçüğü çıkar. Sonra büyüğün görüntüsünden yani üç yazdım mı ne çıkıyor? yirmi sekiz çıkıyormuş. Eksi. birin görüntüsü, alt sınırın görüntüsü yirmi. sekiz bölü, e, sekiz bölü ikiden dört çıkar cevabımız. Bir Denizli. Aynısını tekrarlıyorsun. Biz ne demiştik? Değişim hızını bulmanın, bulmanın kolay yolu. Büyükten küçüğü çıkar sınırlardan. Büyüğü üçtür. Çıkar küçüğünü. Büyüğün görüntüsü üç yazdı mı ne çıkar? üçün karesi dokuz. Eksi dokuz artı dokuz daha sıfır. Eksi. Şimdi de küçüğü yaz. Küçüğün görüntüsünü bulmam için. Eksi bir yazarsam küçüğü. Eksi birin karesi bir. Önünde eksi var. Eksi bir artı dokuzdan sekiz eder. Eksi sekiz. Eksi eksi artı yapar. üç artı bir dört. Eksi sekizi dörde böldüm mü? Eksi iki cevap olur arkadaşlar. Yol budur. Bursa. Güzel. Yine aynısını uygulayarak kesinlikle aynı şekilde bulabilirsin. Yani ne diyor? Bilmem ne aralığındaki değişim hızı. Şimdi dikkat et. Bu aralıktaki değişim hızı nasıl hesaplanır? Büyük sınırdan küçük sınırı çıkar. Eksi. Tamam. Sonra yukarıya büyüğün görüntüsünü yaz. beş bölü iki yazdım mı çıkan görüntü. Eksi aşağıya da bir bölü iki yazdım mı çıkan görüntü. Bu değişim hızını verir. E, ikiymiş. Değil mi? Şurayı hesapla. beş bölü ikiden bir bölü iki çıkardım mı dört bölü iki yani iki. İçler dışlardan ne olur? Direkt şurayı iki ile çarpalım. Aşağı iki çıkmıştı ya. iki ile çarpalım. E, dört çıkar. E, benden istediği değer de zaten buydu. Onu da dört buldum. üç Denizli.
Ortalama değişim hızı. İstersen aynı kuralı uygula. Tamam mı? Doğrusal fonksiyon yani y eşittir mx artı n formatındaki doğrularda hep aynıdır. Mesela bire sıfır eğimi bulabilirsin bu aralıkta. Ama ne demiştik? E, mx artı n şeklindeki doğrusal fonksiyonların değişim hızı daima sabittir ve x'in katsayısıdır. X'in katsayısı da burada eksi birdir. dört Bursa. E, ortalama değişim hızı doğrusal olduğu için x'in katsayısıdır. X'in katsayısı şöyle yapalım. A eksi üç bu ortalama değişim hızını verir. O da zaten iki vermiş. A'yı ne olarak buluyoruz arkadaşlar saniyeler içinde? beş olarak buluyoruz. beş Edirne. Aynısı. iki yedi aralığındaki değişim mi? Büyük sınırdan küçük sınırı çıkar. Büyük sınırın görüntüsünden küçük sınır görüntüsünü çıkar. Bu değişim hızını verir. yedi eksi beş. F yedi. Bak x yerine yedi yazıyorum. Görüntüsü burada. yedi yazdım mı görüntüsü on altı. Eksi iki yazdım mı çıkan görüntü bir. on altıdan bir çıktı mı on beş bölü beşten üç aranılan cevap olur. altı Adana. yediye geldik. Şöyle biraz uzaklaşmak yetecektir bize. Değişim hızını soruyor. Şöyle yapalım. Şurayı kapatayım isterseniz. Hangi aralıkta değişim hızı? Eksi üç, üç aralığında. Büyük sınırdan çıkarırım küçük sınırı. Büyük sınırı yani üç yazdım mı çıkan sonuç. Eksi dört. Eksi büyük sınırın görüntüsünü buldum. Eksi küçük sınırın görüntüsü. Eksi üçün görüntüsü. iki. Eksi altı bölü eksi eksi altı yapar. Eksi eksi artı yapar. üç üç de altı. Eksi altıyı altıya böldüm mü? Eksi bir. Bende istenilen cevap olur arkadaşlar. yedi Ceyhan. İşte bu az önceki sorunun biraz daha nasıl diyeyim alengirli hale getirilmiş sorusu arkadaşlar. Tüm gerçel sayılarda değişim hızı aynı olan doğrular, e, fonksiyonlar nedir arkadaşlar? Dikkat edin, doğrusal fonksiyonlardır. Hiçbir ikinci dereceden parabol şeklinde bir grafik, üçüncü dereceden eğri, beşinci, yedinci dereceden bir şeklin değişim hızı hiçbir yerde aynı olamaz. Hiçbir yerde aynı olamaz demeyeyim. Hiçbir zaman daima aynı olamaz. Belli yerde aynı olabilir. Değişim hızı tüm gerçel sayılarda aynıymış. Bu anca doğruda olur. Tamam mı? Bir doğruda. O zaman doğruysa bu x kareli bir şey olamaz. X'li bir şey olacak. X kareli şeyi yok etmem lazım. Katsayısını sıfır yapmam lazım. O zaman m yerine dört yazmam lazım. Fx dört yazdığımı burayı yok ettim zaten. dört x artı bir çıktı. E değişim hızı da x'in katsayısıdır. Sana alengirli sormuş. sekiz Ceyhan. Şimdi bu iki üç önce buna benzeyen bir soru vardı. Bunun biraz farkı var, onu anlatalım. Deposunda kırk beş litre bulunan bir bulunan bir otomobilin harekete başladıktan sonra deposunda kalan benzin miktarının aldığı yola göre değişimi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre kalan benzin miktarının yola göre ortalama değişim hızı. Yol baba nereden? sıfır kilometreden üç yüz aralığı, yani sıfırıncı kilometre ile üç yüzüncü kilometre arasındaki değişim hızını istiyor e, kalan yakıtın, değil mi? Değişim. Yani sınırlar nedir? Büyük sınırdan küçük sınırı çıkar. üç yüz yazdım mı çıkan sonuç sıfır. Eksi sıfır yazdım mı çıkan sonuç kırk beş.
Eksi kırk beş bölü üç yüz, yani direkt göremedim. Bakalım şimdi on beşe böl üç, on beşe böl yirmi direkt çıktı. Eksi üç bölü yirmi değişim hızını verir arkadaşlar. dokuz Bursa. Şimdi burada bir çakallık var. Bak seni nasıl uğraştırmaya çalışıyor, izle. Fonksiyonunun falan fişmekan aralığındaki değişim hızı. Büyük sınırdan küçük sınırı çıkar. Büyük sayının görüntüsünden küçük sınırın görüntüsünü çıkar, bulabilirsin. Ama lüzum var mı? Yok. Neden? Bunu kalp metoduyla yazarsan iki bölü üç artı x bölü üç diye yazabilir misin? Bunu biraz daha düzenlemek istiyorum. Fx eşittir bir bölü üç çarpı x diyebilir miyim buna? Evet. Artı iki bölü, bu bir doğru, doğrusal gra, doğru grafiğidir. Bir doğru üzerindeki her yerde ortalama değişim hızı aynıdır. Yani illa bu aralıkta olması gerekmiyor. Her yerde aynıdır ve x'in katsayısıdır. Sazanlık yapma. on Adana. Hemen gelelim. Şimdi dikkat et. Ne diyor bana? Tamam, fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Defol oradan. Hangisinde ortalama aralıkların hangisinde ortalama değişim hızı tam sayıdır? Şimdi eksi iki bir aralığındaki ortalama değişim hızını hesaplayalım. Büyük sayıdan çıkarırım küçüğü. Büyüğün görüntüsü yani birin görüntüsü eksi iki. Eksi küçüğün görüntüsü eksi ikinin görüntüsü nedir? dört. Yukarı eksi altı, aşağı üç, sonuç eksi iki. Değişim hızı tam sayı olanı soruyor. Bunun tam sayıdır. Yani bir olacak. bir olmadı. Şıkları attım, kurtuldum. Şimdi şunu hesaplayalım şurada. bir iki aralığında değişim hızı sınırlarda büyük olandan küçüğü çıkar. Büyük eksi küçük. Büyüğün görüntüsü. Yukarıda şundan kurtulalım. Büyük yani ikinin görüntüsü iki. Eksi küçüğün görüntüsü birin görüntüsü eksi iki. İşaretlere dikkat. dört bölü birden bunun sonucu da tam sayı çıkıyor. iki de tam sayı, iki de olacak. Geliyorum üçüncüsüne. yedi beş aralığında. Büyük sınırdan küçüğü çıkar. Büyüğün görüntüsü yani yedinin görüntüsü sıfır. Eksi küçüğün görüntüsü beşin görüntüsü eksi üç. Yukarı artı üçe döndü, aşağı ikiye döndü. Bu bir tam sayı değil. Tam sayı olanı soruyor. O da bir iki olarak çıkar. Denizli. on iki. Burada sazanlama bir yer var. Dikkat et. Fonksiyon grafiği verilmiş. Değişimimiz iki bölü üç oldu. Şimdi biz hep şunu söyledik. Y eşittir mx artı n doğrusunda. Değişim hızı nedir? M. Değişim, ortalama değişim hızı diyelim daha doğrusu. M, x'in katsayısıdır. Bir diğer bilgim de bana söylüyor ki y eşittir mx artı n do- şeklindeki doğrularda x'in katsayısı aynı anda eğimi verir. O da m'ye eşittir. O zaman doğrularda ortalama değişim hızı ve eğim aynı şeydir. Bir eğimi nasıl buluruz? Doğrunun eğimini. X eksenine yaptığı pozitif yönlü açının tanjantına. Bura alfa ise bura alfa olur. Yöndeş açılardan. Çünkü burada tanjantı bulmak istersem karşıyı biliyorum ama komşuyu bilmiyorum. Onun için bu kolaylığa giderim.
Şimdi şuraları birleştirelim. Öyle de gidebiliriz. Şurası dört noktası olduğu için şurası dört birim. O karşısı da dört birim doğal olarak. Şurası eksi iki noktası olduğu için iki birim. Burada iki doğal olarak. Şuraya üç olduğu için burada üç. Buraya A negatif, A negatif dikkat et. Sol tarafta olduğu için A'nın negatif olduğunu yan tarafa not et. Burası A birim. Atıyorum şurası eksi yedi noktası olsaydı yedi birim olacaktı. Burada A birim. Şimdi tanjant alfayı bulalım. Yani eğimi buluyorum. Karşısı altı. Komşusu A artı üç. Bu eğimi verir. E doğal olarak ortalama değişim hızını verir. O da iki bölü üç. İçler dışlar yapalım. iki A artı altı eşittir on sekiz. iki A eşittir on ikiden A altıdır. Uzunluk olarak altıdır. Sıfırdan küçük olduğu için eksi altı olarak çıkacak. Ceyhan. Şöyle biraz uzaklaşalım çünkü işlem alanı lazım olacak arkadaşlar. M N aralığındaki ortalama değişim hızı bir olduğuna göre M artı nedir? Şimdi bilgimizi kullanalım. M N aralığında büyük olan nedir? Çünkü hadi bire iki gibi düşün. Büyük olan sağda yazılır her zaman aralıklarda. Tamam mı? Ortalama değişim hızını nasıl bulurum? Sağdakinden yani büyükten küçüğü çıkarırım. Sağdakinin görüntüsünden n kare eksi altı n artı on sekiz çıkarırım. Soldakinin görüntüsünü. Bu değişim hızını verir. birdir o da. Tamam mı? İçler dışlar yapacağız. Şurayı bir düzenlemeye tabi tutalım. N kare eksi altı n artı on sekiz eksi içeri dağıt. Eksi m kare artı altı m eksi on sekiz. bir ile de bunu direkt çarpalım. N eksi m olsun. O yorumu göreceğiz şimdi zaten. Bak n kare eksi m kare ya. İki kare farkından n eksi m çarpı n artı m yazdım. Bu bunu zaten götürür. Şununla şunu da eksi altı parantezine gördüm mü n eksi m olur. Eşittir n eksi m. Bak n eksi m'ler ortak. N eksi m parantezine aldım mı? Burada n artı m kalır. Dikkat et. Eksi altı kalır. Eşittir. Burasını da şöyle düşünebilir miyim? N eksi m çarpı bir. İki taraftan da bunu götürdüm mü? N artı m eksi altı eşittir birmiş. N artı m. Yani aradığım değer de buradan yedi olarak bulunur. on üç Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.